Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte.
Nerede kaldı?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.